Devrim niteliğinde düzenlemeler yaptık. Sosyal devletin tüm vatandaşlarımız tarafından ama özellikle kıymetli büyükler tarafından, büyüklerimiz tarafından hissedilmesini sağlayacak çok önemli adımlar atarak yirmi yıldır sizlerin emrindeyiz, sizlerin hizmetindeyiz. İşte ilk önce o hastane çilelerine son verdik. İşte S S K'ydı, Bağkur'du, emekli sandığıydı. Üç ayrı e, alanda faaliyet gösteren, her birinin farklı uygulamaları vardı. Sağlık Bakanlığı bünyesinde her birini tek çatı altında birleştirdik. Hastane kuyruklarını, işte maaşlar şu anda sizlerin isteği doğrultusunda ayağınıza kadar getirilen bir sistemi inşa ettik. Huzur evleri, bakım evleri, biz kıymetli büyüklerimizi tabii ki de aileleriyle birlikte, aileleriyle birlikte hayatlarını devam ettirmeleri doğrultusunda bir anlayışa sahip bir siyasi partiyiz. Tabii önemli bir döneme giriyoruz. iki bin yirmi üç biliyorsunuz Cumhuriyetimizin artık yüz yılını geride bırakacağımız ikinci yüzyılına adım atacağımız bir dönem. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sayın Cumhurbaşkanımız da Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının Türkiye yüzyılı olacağıyla ilgili ifadelerle kamuoyuyla paylaştı. İnşallah Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı Türkiye'nin en parlak yüzyılı olacak. Biz e, bu dönemde son yirmi senedir hizmetlerimizle seksen dört milyon vatandaşımızın e, refahı, huzuru, az önce de söyledim, mutluluğu için gayret ettik. İnşallah Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında da yine sahanın sesine kulak vererek, her kesime e, ulaşarak, adım adım, kapı kapı gezerek, gönül gönüle siyaset anlayışımızı sürdürerek çalışmalarımızı azimle, kararlılıkla sürdüreceğiz. Bizim vatandaşlarımız her şeyin en güzelini hak ediyorlar. Her şeyin en güzeliyle o yüzden buluşturmak için bizler de var gücümüzle çalışıyoruz. Bu yaz dönemi, şimdi bugün meclis açıldı. Ee, işte meclis tatildeydi diye bugünlerde işte manşetlerde görüyoruz. Aslında tatilde değildik. İşte bizler sahada milletvekilleri olarak inanın her bir gün, her bir saat sahalarda vatandaşlarımızla, esnafımızdan işçisine, köylümüzden işte memurumuza kadar evlerimizde, sokaklarımızda, köylerimizde, esnafımızla işte her kesimden vatandaşlarımızla bir araya geldik. Sorun varsa bunları çözmek için geldik dedik. Sıkıntınız varsa bunları gidermek için AK Parti olarak buradayız dedik. Yaz döneminde yaptığımız çalışmalarda.
Sahalarda yaptığımız çalışmalarda inşallah bu kapsamda bu yasama döneminde çok önemli çalışmalar yapacağız. Yeni biliyorsunuz başta çiftçilerimiz olmak üzere, işte e, emekçilerimiz olmak üzere herkesle ilgili güzel müjdelerimiz var. İşte sözleşmeli çalışan kardeşlerimiz var. Onların kadrolarıyla alakalı inşallah bir çalışma içerisinde olacağız. Yine geçici işçilerimiz var. Onların e, kadrolarıyla ilgili bir çalışma içerisinde inşallah Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Vedat Bilgin de açıklamalarda bulundu. Bunun e, gayreti içerisinde inşallah olacağız. Az önce söyledim, asgari ücret başta olmak üzere işçilerimizin, memurlarımızın, emeklilerimizin almış oldukları ücretlerde de önemli artışlar içerisinde inşallah olacağız. Çok büyük bir beklenti var biliyorsunuz. E Y T diye emeklilikte yaşa takılan burada da vardır herhalde bekleyenler. Bugün birkaç televizyon programında bu konuyla ilgili açıklama yaptık. Yaklaşık dört buçuk milyon emekçimiz bu konuda bir çalışmanın artık sonlandırılması ile ilgili beklenti içerisinde. İnşallah iki bin yirmi ikinin sonunda bu çalışmayı meclisimizde yasalaştıracağız. Bu kapsamda biliyorsunuz geçmişte sosyal güvenlikle ilgili çok farklı uygulamalar var ama doksan dokuz yılının Eylül ayından önce e, farklı bir sigortalılık içerisinde emekli sandığımız, Bağkurumuz, S S K'larımızla ilgili şartlar vardı. E, bu şartlar kapsamında mesela Bağkur sigortalarımız, emekli sandığı iştirakçilerimiz için kadınlar yedi bin iki yüz gün prim öderlerdi. Erkekler dokuz bin gün prim öderlerdi. Yine S S K sigortaları da kadınlarda yirmi yıllık bir sigortalılık süresi vardı ve beş bin günlük bir prim ödeme gün sayısı aranıyordu. Yine erkeklerde yirmi beş yıllık bir sigortalılık ve beş bin günlük bir prim ödeme gün sayısı aranıyordu. Ama doksan dokuz Eylül ayından itibaren buna bir yaş kriteri eklendi. Sonraki dönemlerde farklı düzenlemeler de tabii ki oldu. Bununla ilgili inşallah bu kapsamlarda olan dört buçuk milyon emekçimizin tamamının inşallah E Y T kapsamında e, o bekledikleri düzenlemeye kavuşmalarını da inşallah sağlayacağız. dört buçuk milyon kardeşimizin tamamı e, bu kapsam E Y T çalışması içerisinde olacak. Şimdi bugün işte bizim yaptığımız televizyonlardaki açıklamalardan dolayı e, biraz böyle farklı bakışlar olmuş. Acaba kademeli mi olacak, öyle mi olacak, böyle mi olacak? Biz içerikle ilgili sözün sahibi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Vedat Bilgin'dir.
Bakanımız bu konunun tabii ki detaylarını açıklayacaktır. Biz sadece kapsamı söylüyoruz. Her kim kendine emeklilikte yaşa takılan olarak az önce söylediğim eski şartlar varken farklı bir kural uygulaması sebebiyle o haklardan kullanamamış ise bunların tamamı emeklilikte yaşa takılan olarak yapılacak düzenlemelerden inşallah faydalanmış olacak. Çok teknik bir alan. Bu teknik alanla ilgili bazen işte kullandığımız cümlelerde hızla yaptığımız zaman bir ayağa e, atlayabiliyoruz. Yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Burada da özellikle bu hususları basınımızda varken tekrardan bir e, gündeme almak istedim. Emeklilikte yaşa takılanların inşallah sorunlarını çözeceğiz. iki bin liradan az işte G S M operatörlerine telefon borcu olan, e, doğalgaz borcu varsa, işte elektrik borcu varsa, bunlarla alakalı icralık olduysa Allah kimseyi inşallah böyle zor durumlara sokmasın. Ama bu durumda olan vatandaşlarımızın bu borçlarının da e, iptaliyle alakalı, e, inşallah tasfiyesiyle alakalı da bir sürecimiz olacak. Yine gençlerimiz, yaşlılarımız, her bir vatandaşımız için meclis açıldığında işte salı gününden itibaren torba kanunlarımız, yeni düzenlemelerimiz, işte meclisimizde yaşlılarla ilgili Yaşlı Hakları Komisyonumuz kuruldu. Onların çalışması sonucunda, bizim anket çalışmalarımız sonucunda çıkacak hususlarda düzenlemeler yapmaya devam edeceğiz. Biz sizleri seviyoruz. Sizlerin her daim böyle başımızda e, dualarınızla olmasını, sizlerin her daim yaptığımız çalışmalarla böyle gönüllerinize tat kurmaya talibiz, dualarınızı almaya talibiz. Bunun için gayret ediyoruz, bunun için çalışıyoruz. E, hayatta olmayanları ben bu vesileyle rahmetle tekrardan anıyorum. Siz kıymetli büyüklerimize de sağlıklı, huzurlu, mutlu, güzellikler içerisinde uzun ömürler diliyorum. İnşallah başka bir Ekimlerde sağlıkla tekrardan buluşuruz diyorum. Bu güzel imkanı sağladıkları için Keçiören Belediye Başkanımız Sayın Turgut Altınok'a, çok kıymetli ilçe başkanım Zafer Çoktan'a, yine il e, Y K M Başkanım Yavuz Bağön'e, Genel Merkez Y K M Başkanım çok kıymetli İbrahim Halil Fırat'a ve tüm belediye çalışanlarımıza, buradaki emekçi kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla diyorum. Hayırlı günler diliyorum.